Bakın, Almanya gezisi çok konuşuluyor. O dönem yanında Selin Sayek Böke vardı. Şimdi genel sekreter. Selin Sayek o dönem MYK'daydı.
Evet.
İtiraz etmiş mi acaba, gidemezsiniz, buraya gitmeyin demiş mi?
Sayın Kaya, samimiyetinize ve sizin gerçekten açık sözlü bir politikacı olduğunuzu biliyoruz.
Buraya
O da güvenerek soruyorum. O dönemde çok tartışıldı, sonrasında çok, çok tartışıldı. Almanya programını kim yaptı? Kemal Bey'e Almanya programını orada hani çok tematürler, hani özel bir isim mesele değil de çok mu elzemdi? Özellikle mi öyle bir tuzağa düşürüldüğü de iddialar oldu. Çünkü hani hatırlayalım, o gece Saraçhane'nin önünde Meral Akşener'le verilen görüntüler var. Sonra masada Meral Akşener'in girdiği tavırlar vesaire hatırlıyoruz. İnsanların aklına milyon türlü ihtimal geliyor. O programda özel olarak bir şey bilgisine sahip misiniz? Birinin önerisi miydi o dönem MYK'sında?
Şimdi MYK'da şu tartışmayı biliyorum. Hukukçu bir arkadaşımız ısrarla bu davanın bu duruşmada sonuçlanacağını söylüyor. Fakat hukuk işlerinden sorumlu genel başkan yardımcısı ve diğer MYK üyeleri de o tek başına hayır gitmeyin, bu dava karar, bu duruşma karar duruşmasıdır. Ek bir iddianame hazırlanabilmesi için eğer ek bir iddianame hazırlanacaksa o zaman ertelenebilir. Ek iddianamenin olabilmesi için de yeni bir olayın ortaya çıkması gerekir diyor.
Evet.
Hukukçu arkadaşımız bunu anlatıyor. Kendisi şu anda da milletvekili. Fakat o arkadaşımızın sözü dinlenilmiyor. Genel başkanımızı diğer arkadaşlar ikna ediyorlar, götürüyorlar. Genel başkanımız Almanya'ya vardığında programı devam ettirmiyor. Ali Kemal'in de söylediği gibi programı hemen iptal ediyor. Özel bir uçakla geleceğini telefonla bildiriyor.
Evet.